Evet arkadaşlar, kaldığımız sorudan devam edelim. Grafikte verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A marka aracın satışı her yıl artmıştır. Grafiğe baktığımız zaman A marka araç sarı sütunlar takip ettiğimizde hepsi artıyor arkadaşlar. O zaman birinci e, öncül doğru. A şıkkımız doğru. B şıkkına bakıyoruz. B marka araç üç yılda toplam yetmiş beş adet satılmıştır. O zaman B marka aracın arkadaşlar satış miktarlarını toplarsak mavilere baktığımızda mavi sütunlara yirmi, yirmi ve otuz beş topladığımızda yetmiş beş adet yapıyor. Evet, yetmiş beş adet satılmıştır diyordu. O zaman B de doğru. Şimdi A marka aracın iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre satışı yüzde otuz artmıştır diyor. Bakıyoruz iki bin on dokuz yılında A marka araç kaç tane satılmış? yirmi beş tane satılmış. iki bin yirmide arkadaşlar otuz tane satılmış. Aradaki fark beş, yani artış miktarı beş. O zaman beşi yirmi beşe bölüyoruz. Kesir olarak bulduk. Bunu yüzdeye çeviriyoruz. Yüzde çarptığımızda yüzde yirmi çıkıyor arkadaşlar. Ama burada yüzde otuz demiş. O zaman bu C şıkkımız yanlış arkadaşlar. D'yi de kontrol edelim. B marka araç iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında eşit miktarda satılmıştır. Grafiği kontrol ettiğimizde evet, B marka araç iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda eşit miktarlarda satılmıştır diyoruz. yediye bakalım hemen. iki bin yirmi yılında B marka araç satışı bir önceki yıla göre yüzde kaç artmıştır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar B marka aracın iki bin yirmi yılından önceki yani iki bin on dokuzdaki satış miktarı yirmi. iki bin yirmideki satış miktarı otuz beş. Aradaki fark on beş. Yani on beş araç yirmi aracın yüzde kaçı artış miktarını sorduğu için. Bunu arkadaşlar yüzdeye çevireceğiz. Çarpı yüz diyeceğiz. bin beş yüzü yirmiye bölersek kaç çıkar? yüzde yetmiş beş. Demek ki bizim iki bin yirmideki B marka aracımızın bir önceki yıla göre arkadaşlar satış miktarındaki artış miktarımız yüzde oran olarak yüzde yetmiş beştir diyoruz. Evet, testimizi bitirdik. Grafikler arası dönüşümler var arkadaşlar. Burada daire grafiğinden bahsedeceğiz. Daire grafiği ne? Önce onu hatırlayalım. Geçen sene görmüştük aslında biz daire grafiğini. Verilerin bütün veriler içerisindeki oranını ifade etmek istiyorsak arkadaşlar buna biz daire grafiği diyoruz. Daire grafiğini arkadaşlar bütün parçalar hakkında bilgi vermek için daire grafiğini kullanmak daha doğru olur. Verileri karşılaştırmak istiyorsak sütun grafiği, verileri belli bir zaman aralığında sürekli değişimini izlemek istiyorsak da Çizgi grafiğini kullanmak en uygunudur diyoruz. Tamam. Devam edelim. Peki daire grafiğinde burada bir sorumuz var. Sütun grafiği ile ilgili bir sorumuz var. Bir sınıftaki öğrencilerin aldıkları proje ödevlerinin derslere göre dağılımı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiş. Matematik dersi alan, proje ödevi alan altı öğrenci var. Türkçe beş, Fen dört, İngilizce'de üç. Grafiği yorumladığımız zaman, baktığımız zaman bu. Bizden istenilen soru ne? Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. A. Bu veriler daire grafiğinde gösterildiğinde matematik dersinden proje alan öğrencilere ait daire diliminin merkez açısı fen bilimleri dersinden proje olan öğrencilerin daire dilimi merkez açısından kaç derece fazla olduğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar daire grafiği az önce ne demiştik? Bir oran demiştik. Ve burada o zaman oran varsa ne kurmamız lazım? Orantı kurmamız gerekiyor. Buradaki arkadaşlar toplam sayıyı bulmamız gerekiyor. Matematik altı öğrenci, Türkçe beş öğrenci, fen bilimleri dört öğrenci, İngilizce'de üç. Hepsini topluyoruz. altı, beş, dört ve üçü topladık arkadaşlar. on bir, on sekiz öğrenci. O zaman diyorum ki on sekiz öğrenci daire grafiğindeki tam açı kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. O zaman bu on sekiz öğrenciyi ben kaç dereceyle göstereceğim? üç yüz altmış dereceyle göstereceğim. O zaman diyorum ki on sekiz öğrenci üç yüz altmış derece ise şimdi benden istediği ne? Matematikle fen. Matematik altı öğrenci kaç derece yapar diyorum. Hemen içler dışlar çarpımından, yani doğru orantı çapraz çarpımından altı çarpı üç yüz altmış eşittir on sekiz çarpı x. X'i bulmak için ne yapacağım? altı ile üç yüz altmışı çarpıp on sekize böleceğim. Sadeleştiriyorum. Burası üç olur. üç yüz altmışı üçe böldüğümde yüz yirmi derece. Demek ki arkadaşlar matematiğin şöyle daire grafiğinde matematiğe ait açı kaç derece olması gerekiyormuş? Matematiğinki yüz yirmi dereceymiş arkadaşlar. Aynı şekilde ne yapıyorum? Fen bilimleri dersinin açısını da istiyor benden. Bakın aynı orantıyı kuruyorum. Sadece de değiştireceğim yer şurası. Burada matematikte kaç öğrenci yazdık? altı öğrenci. Fende kaç yazacağız arkadaşlar? dört öğrenci yazdık. O zaman orantının aynısını kuruyorum. on sekiz öğrenci üç yüz altmış derece ise dört öğrenci kaç derece yapar? İçler dışlar çarpımından dört çarpı üç yüz altmış bölü on sekiz bana açıyı verecek. E, bu ikisini sadeleştirirsem yirmi. yirmi çarpı dörtten bunun açısı da seksen dereceymiş. Demek ki arkadaşlar seksen derecelik açı da kime ait? Fene ait. Benden ne istiyor? Kaç derece fazla olduğunu soruyor. O zaman yüz yirmi dereceden matematiğin açısından fenin açısı sekseni çıkartırsam kırk derece fazladır derim. Burada sormak istediğiniz bir şey var mı? Demek ki daire grafiğinde ne var arkadaşlar? Doğru orantı var. Doğru orantıyı daire grafiğinde kullanıyoruz. Çizgi grafiğinde kullandık mı? Yok. Sütun grafiğinde orantı kullandık mı? Hayır. Ama daire grafiğinde arkadaşlar Orantı var. O yüzden oranlama olduğu için biraz daha dikkatli sorularına bakmamız gerekiyor. Evet, diğer soruya bakalım. Bize zaten burada çözümünü vermiş. Hatta diğer derslerini de bulmuş. İşte İngilizcenin altmış, Türkçenin yetmiş şeklinde. Aynı şekilde proje alan diyor. Öğrencilerin derslere göre dağılımını daire grafiğinde gösterelim. Az önce zaten iki tanesini bulmuştuk. yüz yirmi derece kimdi arkadaşlar? yüz yirmi derece matematikti. Fenin kaç dereceydi? seksen derece fendi. Feni de hesaplamıştık. Aynı şekilde İngilizce ve e, Türkçeyi de hesaplayalım. Aynı orantıyı kullanıyoruz. Sadece şuradaki altı kişi yazan yere arkadaşlar ne yapacağız? İngilizcenin sayısını yazacağız. İngilizce kaç kişi vardı sütun grafiğine bakarsak? üç. O zaman altı kişi yerine üç yazacağız. Zaten altı kişi de yüz yirmi derece ise üç kişi de ne olacak? Yarısı altmış derece olacak. Demek ki altmış derecelik kısım kime ait? İngilizceye ait arkadaşlar. Burada isterseniz sonuncuyu hesaplayabilirsiniz orantı kurarak. Ya da sonuncu olduğu için ne yapıyorum? Açıları topluyorum. yüz yirmi, seksen, iki yüz, altmış, iki yüz altmış. üç yüz altmıştan çıkartırsam o zaman Türkçenin ikisi de ne olacak arkadaşlar? yüz derece olur diyorum. Hocam orantı kursaydık yine yüz çıkar mıydı? Evet çıkardı. Orantıyı şöyle kuracaktık. on sekiz öğrenci üç yüz altmış derece ise Türkçeden proje alan kaç öğrenci vardı? beş öğrenci vardı. O zaman beş öğrenci kaç derece deriz? İçler dışlar çarpımından x üç yüz altmış çarpı beş bölü on sekiz. Zaten burada fark ettiyseniz bir öğrenci yirmi derece demek. Çünkü üç yüz altmışı on sekize böldüğümüzde bir öğrencinin kaç derecelik merkez açısına eşit olduğunu bulduk. beş öğrenci olduğu için yirmi ile beşi çarptığımızda o zaman Türkçe'ye ait merkez açı ne olur arkadaşlar? yüz derece çıkar. Evet, devam edelim diğer sorumuza. Aşağıda diyor bir daire grafiğinde bir mağazada bir hafta içerisinde yapılan alışverişlerde müşterilerin yaş gruplarına göre dağılımı gösterilmiştir. Yaş gruplarına göre dağılım on beş ile elli beş yaş arası buraya ait. elli beş yaş üstü doksan dereceymiş. on sekiz yaş altı altmış dereceymiş. O zaman şuradaki açıyı nasıl bulurum arkadaşlar? doksan ile altmışı toplarım yüz elli. üç yüz altmıştan bu ikisinin toplamı olan açıyı yüz elliyi çıkartırsam on sekiz elli beş arasını bulurum. sıfır, bir. Demek ki burası arkadaşlar iki yüz on dereceymiş. Şimdi bu mağazada bir hafta içerisinde toplam kaç müşteri alışveriş yapmış arkadaşlar? bin iki yüz müşteri. O zaman bin iki yüz müşterinin açısı kaç derece olacak? Toplam açı üç yüz altmış değil mi? Orantılarken hep bunu kullanacağım. Diyeceğim ki bin iki yüz müşteri üç yüz altmış derece ise kim istiyor benden? Bu mağazada alışveriş yapan on sekiz ile elli beş yaş aralığındaki kaç müşteri olduğunu.
O yaşa ait açı kaç derece? iki yüz on. O zaman iki yüz on derece kaç kişi yapar diyorum. Bakın doğru orantı kuruyorum. Yani daire grafiğinin olduğu yerde hep ne var? Doğru orantı var arkadaşlar. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım şöyle. iki yüz on çarpı bin iki yüz bölü üç yüz altmış. altmışa bölersek burası altı. altmışa bölersek iki yüz. üçe böldük iki. üçe böldük yetmiş. Tam yirmi. iki yüz dedik, pardon, özür diliyorum. yetmişte yirmiyi çarptık. bin dört yüz bölü ikiden yedi yüz kişiymiş arkadaşlar. O zaman A şıkkı için buraya ne diyoruz arkadaşlar? yedi yüz kişi vardır diyoruz. Yani on sekiz elli beş yaşı aralığında toplam bu mağazayı ziyaret eden müşteri sayısı yedi yüz kişiymiş arkadaşlar. Cevabımız yedi yüz kişi. B'ye bakalım. elli beş yaş üstü müşteri sayısı on sekiz yaş altı müşteri sayısından kaç fazla? Açı olarak kaç derece fazla arkadaşlar? Şimdi grafiğe baktığımızda elli beş yaş üstü kaç dereceydi? doksan dereceydi. Peki on sekiz yaş altı kaç dereceydi? O da altmış dereceydi. Kaç derece fazla? otuz derece fazla. O zaman orantımı şöyle kuruyorum. bin iki yüz kişi üç yüz altmış derece ise otuz derece kaç kişi yapar diyorum. Hemen içler dışlar çarpımından bin iki yüz çarpı otuz bölü üç yüz altmış bana kişi sayısını verecek. Sadeleştiriyorum. altmışa böldüm altı, altmışa böldüm yirmi, altı yüzü altıya bölersem yüz kişi yapıyor arkadaşlar. Demek ki elli beş yaş üstü müşteri sayısı on sekiz yaş altı müşteri sayısından otuz derecelik fazla olduğu için kaç kişi fazlaymış arkadaşlar? yüz kişi fazlaymış. Tek tek bunların açılarını bulsa, yani kişi sayılarını bulsaydım, hesaplasaydım şuradaki otuz derece yerine altmış yazabilirdim. Buraya o zaman altmış yazarsam ne olur arkadaşlar? Buraya altmış yazarsam buradaki kişi sayısı kaç çıkar? iki yüz kişi çıkar. Buraya doksan yazarsam üç yüz kişi çıkar. Yine kişi sayılarını bulup farkını aldığımda da ne çıkacak arkadaşlar? yüz kişi çıkacak. Biz burada direkt açıların farkını aldık. O açının kaç kişiye ait olduğunu bulduk. Yani daha az işlem yaparak sonuca ulaştık arkadaşlar. Diyor ki bana C. Yaş gruplarına göre müşteri sayılarını gösteren sütun grafiğini çiziniz diyor. Çizelim. Şöyle bir sütun grafiği çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. on sekiz yaş altı var. Başka elli beş yaş üstü var. Bir de on sekizde elli beş yaş aralığı var. Yaş aralığı diyelim. Buraya da müşteri sayısı diyelim arkadaşlar.
Müşteri sayısı. Şimdi on sekiz yaş altı kaç kişi var bulmuştuk? Hesaplamıştık. Daire grafiğinde altmış dereceye tekabül eden kaç kişiydi? iki yüz kişiydi. O zaman iki yüz kişi olarak ne yaptık? Sütun grafiğimizi iki yüze kadar çıkardık. Sonra elli beş yaş üstü doksan dereceydi. O kaç kişi yapıyordu? üç yüz kişi yapıyordu. Onu da şöyle gösterdik. üç yüz kişi buraya kadar çıkardık. on sekiz elli beş yaş aralığında kaç kişi vardı arkadaşlar? O da yedi yüz kişi yapıyordu. Onu da buraya kadar çıkardık. yedi yüze kadar çıkardık. İşte müşterilerin yaş aralığındaki müşteri sayılarını gösteren ne yaptık arkadaşlar? Bir sütun grafiğimizi oluşturmuş olduk. iki yüz, üç yüz ve yedi yüz. Evet, uygulama ikiye bakalım. Diyor ki aşağıdaki sütun grafiğinde bir üniversitede bulunan dört bölümdeki öğrenci sayıları, daire grafiğinde ise bu bölümlerde öğrenim gören öğrencilerin cinsiyetlerine göre dağılımını vermiş arkadaşlar. Gösteriyor. Arkeolojide toplam yüz sekiz öğrenci var. Uzay bilimlerinde yüz seksen öğrenci var. Bankacılıkta yüz kırk dört öğrenci var. Mühendislikte de yüz sekiz öğrenci varmış. Bu dört bölümde öğrenci, öğrenim gören erkek öğrenci sayısı ve kız öğrenci sayılarının daire grafiğindeki ne yapıyoruz arkadaşlar? Oranlarını görmüş oluyoruz. Bize ne diyor? Üniversitede öğrenim gören kız ve erkek öğrencilerin bölümlere göre dağılımları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Şöyle bir grafiğimiz var. Arkeolojideki kız erkek öğrenci dağılımı, uzay bilimlerindeki kız erkek öğrenci dağılımı, mühendislikteki kız erkek öğrenci dağılımı ve bize üç dört tane soru sormuş burada. A, B, C diye. Üniversitelerin bu dört bölümde öğrenim gören kız öğrenci sayısını bulunuz demiş arkadaş. Üniversitelerin diyor bu dört bölümde öğrenim gören kız öğrenci sayısını bulunuz demiş bize. Hemen bulmaya çalışalım. A şıkkını yapmaya çalışalım arkadaşlar. Toplamda arkeolojide kaç öğrenci var? yüz sekiz. Uzay bilimlerinde yüz seksen. Bankacılıkta yüz kırk dört. Mühendislikte yüz sekiz. Hepsini topladığımızda toplam kaç öğrenci yapıyor? Şöyle toplayalım. yüz sekiz, yüz seksen, yüz kırk dört, bir de bir daha yüz sekiz. on iki, yirminin sıfırı elde var iki, on, on dördün dördü elde var bir, beş yüz kırk öğrenci. Demek ki bu dört bölümde toplamda kaç öğrenci öğrenim görüyor? beş yüz kırk öğrenci. Bunların kaç derecelik açıya ait kişisi yüz kırk dört derecelik merkez açısı yüz kırk dört derecelik daire diliminde gösterildiğinde o zaman orantımızı kuralım. beş yüz kırk öğrenci beş yüz kırk öğrenci. üç yüz altmış derece ise toplam kız sayısını istemişti ya bizden. yüz kırk dört derece, çünkü kızlara ait daire diliminin açısı yüz kırk dört. Kaç öğrenci yapar diyor. Direkt buradan biz neyi bulacağız arkadaşlar? Bu üniversitede öğrenim gören kız öğrenci sayısını bulacağız. Toplamını bulmuş olacağız. Burada da içler dışlar çarpımı yapıyorum. beş yüz kırk çarpı yüz kırk dört bölü üç yüz altmış. İkisini doksana böldüm bunu altı. Bunu doksana böldüm dört. dörde böldüm bir. Burayı dörde bölersem kaç olur? otuz altı mı olur? otuz altı çarpı altıdan ne yapar? iki yüz on altı tane kız öğrenci. Demek ki bu üniversitenin dört bölümünde öğrenim gören kız öğrenci sayısı toplam iki yüz on altıdır diyorum arkadaşlar. A şıkkının cevabını bulduk. iki yüz on altı tane kız öğrencimiz var. B şıkkına bakalım. B şıkkı bizden ne istiyor? B şıkkı neymiş? Diyor ki uzay bilimleri bölümünde öğrenim gören kız öğrenci sayısı mühendislik bölümünde öğrenim gören erkek öğrenci sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi uzay bilimlerinde toplam kaç öğrenci var arkadaşlar? yüz seksen öğrenci var. Bu yüz seksen öğrencinin ne kadarlık açıya ait olan kısmı kızlara ait arkadaşlar? iki yüz on altı derecelik kısmı değil mi? O zaman şöyle bir orantı kuruyoruz. Diyoruz ki yüz seksen öğrenci, yüz seksen öğrenci üç yüz altmış derece ise toplam, çünkü uzay bilimlerinde yüz seksen öğrenci vardı. Bunu ne yaptık arkadaşlar? üç yüz altmış derecelik bir daire grafiğinde gösterirsek iki yüz on altı derecelik kısmı kaç öğrenci yapar diyorum. Burada hemen içler dışlar çarpımından burası kaç çıkıyor arkadaşlar? iki yüz on altı çarpı yüz seksen bölü üç yüz altmış. Bununla bunu sadeleştirdim. Burası iki kaldı. iki yüz on altıyı ikiye bölersem yüz sekiz tane kız varmış arkadaşlar. Uzay bilimlerindeki kız öğrenci sayısı yüz sekizmiş. Mühendislik bölümüne bakıyorum. Mühendislik bölümünde kaç öğrenci var toplam? yüz sekiz kişi var. Bu yüz sekiz öğrencinin mühendislikte ne kadarı erkek? üç yüz derecelik kısmı erkek arkadaşlar. O zaman yüz sekiz kişi üç yüz altmış derece ise üç yüz derece kaç kişi yapar? Burada da mühendislikteki erkek öğrenci sayısını bulacağız. İçler dışlar çarpımından üç yüz çarpı yüz sekiz bölü üç yüz altmış. altmışa böldüm burayı. altı. altmışa böldüm beş. yüz sekizi altıya bölersem kaç olur? on sekiz mi oluyor? Evet. on sekize de beşi çarparsam demek ki mühendislik fakültesinde doksan tane erkek varmış. Bizden ne istiyor? Kaç fazla olduğunu istiyor. O zaman yüz sekiz kızdan, yüz sekiz kızdan doksan erkek öğrenciyi çıkartırsak kaç fazla olur arkadaşlar?
on sekiz fazladır deriz. Evet, B şıkkının cevabı on sekiz olarak ifade ettik. Şimdi C'ye bakalım. C şıkkına. Arkeoloji bölümünde öğren-, öğrenim gören erkek öğrenci sayısını bulun diyor. Arkeoloji bölümündeki öğrenim gören erkek öğrenci sayısının merkez açısı kaç derece arkadaşlar? üç yüz altmıştan yüz yirmi çıkartırsam iki yüz kırk derece değil mi? Peki arkeoloji bölümünde toplam kaç öğrenci vardı? yüz sekiz öğrenci var. O zaman orantımı kuruyorum. yüz sekiz öğrenci, yüz sekiz öğrenci üç yüz altmış derece ise iki yüz kırk derece kaç öğrenci yapar diyorum. İçler dışlar çarpımından bakalım kaç çıkacak arkadaşlar. iki yüz kırk çarpı yüz sekiz bölü üç yüz altmış. yüz yirmi ile sadeleştirirsek burası üç, burası iki olur. yüz sekizi bölersem üçe otuz altı. otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki tane ne varmış arkadaşlar? Arkeoloji bölümünde erkek öğrenci sayısı yetmiş ikiymiş derim. Devam ediyorum. Ç son sorumuz. Bankacılık bölümünde öğrenim gören erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından kaç fazladır diyor bize. Bakalım. Şimdi bankacılıkta arkadaşlar toplam kaç kişi vardı? Bankacılık okuyan yüz kırk dört kişi vardı. Peki bankacılık bölümünün kız öğrenci sayısını erkek öğrenci sayısından nasıl bulacağız? Hani en başta bir toplam kız öğrenci sayısını bulmuştuk ya, hatırlıyor musunuz? Kaçtı oradaki kız öğrenci sayısı? iki yüz on altı idi. Peki diğer bölümlerdeki kız öğrenci sayılarını şuradaki daire dilimleri grafiklerinden tek tek, hayır beş yüz kırktan değil, iki yüz on altı tane zaten toplam kız öğrencimiz yok muydu bizim? Şimdi burada mesela örnek veriyorum. Arkeoloji bölümünde kaç erkek var bulmuştuk burasını? yetmiş iki erkek bulmuştuk. Peki kaç tanesi kız olur? yüz sekiz kişiden otuz altı tane kız var burada o zaman, değil mi? Peki uzay bilimlerinde ne olacak arkadaşlar? yetmiş iki erkek vardı, değil mi? Peki kaç kız olacak o zaman? yüz sekiz tane kız olacak. Peki mühendislik fakültesinde kaç erkek vardı toplam? doksan tane erkek bulmuştuk. O zaman e, yüz sekiz kişiden çıkartsak on sekiz tane kız olmuyor mu? İşte bunları topluyorum. Bakın buradaki kız sayılarını topluyorum. Yani on sekiz, yüz sekiz ve otuz altıyı toplayıp kaçtan çıkaracağım? Toplam tüm bölümleri, tüm bölümlerdeki kız sayısı iki yüz on altı değil miydi? A şıkkında bulmuştuk onu. iki yüz on altıdan çıkaracağım. sekiz, sekiz daha on altı, altı da yirmi ikinin x'i elde var. iki, beş, altı, yüz altmış iki tane. O zaman iki yüz on altıdan yüz altmış iki Kızı çıkartırsam, üç bölümdeki toplam kız sayısını çıkartırsam arkadaşlar, burası kaç olacak? dört. elli dört tane ne varmış arkadaşlar? Kız varmış. Demek ki bankacılık bölümünde okuyan elli dört tane kızımız var arkadaşlar. Peki erkek sayısı kaç? Erkek sayısını nasıl bulacağım? Toplam bankacılık okuyan yüz kırk dört öğrenci yok muydu? yüz kırk dörtten de elli dördü çıkartırsam kaç kalır? doksan tane de erkek varmış. Kaç fazla olduğunu soruyor bize. O zaman doksandan elli dördü çıkartıyoruz arkadaşlar. doksan eksi elli dört ne yapar? altı, otuz altı mı? Demek ki otuz altı fazlaymış. Erkeklerin sayısı kızların sayısından otuz altı fazladır diyorum. Evet, burada sorunuz var mı? Soru soracak mısınız? Yok. O zaman uygulama üçe geçelim. Uygulama üçte bir sütun grafiğiyle bir çizgi grafiğimiz var. Birlikte yorumlayalım. Aşağıdaki diyor sütun grafiğinde Hasan'ın dört ay boyunca sattığı patates miktarı. Bakın dört ay boyunca sattığı patates miktarı Temmuz ayında altı yüz, Ağustos ayında yedi yüz, Eylül'de üç yüz, Ekim'de sekiz yüz kilogram patates satmış arkadaşlar. Diyor ki çizgi grafiğinde ise bu patatesin satışından aylara göre elde ettiği para, gelir kaç liraymış? Temmuz ayında üç bin altı yüz lira, yüzde çarpıyoruz. Ağustos ayında dört bin iki yüz lira, Eylül ayında iki bin dört yüz lira, Ekim ayında ise beş bin altı yüz liraymış arkadaşlar. Aylara göre patatesin satış fiyatları sabit olduğuna göre hangi ayda bir kilogram patatesin satış fiyatı diğer aylara göre daha pahalı olduğunu bulunuz diyor. O zaman arkadaşlar biz e, Temmuz ayında kaç kilo patates sattık? altı yüz. Ne kadar kazandık? üç bin altı yüz lira. O zaman üç bin altı yüzü üç bin altı yüzü altı yüze bölersem patatesin bir kilogram fiyatını bulur muyum arkadaşlar? Temmuz ayındaki bir kilogram fiyatı kaç liraymış arkadaşlar? altı lira. Peki Ağustos ayında ne olacak? Ağustos ayında dört bin iki yüz lira. Bakın dört bin iki yüz lira kazandık. Kaç kilo patates sattık? yedi yedi yüz kilo. yedi yüze böldüğümüzde yine altı lira çıktı. Demek ki zam yapmamışız. Temmuz ve Ağustos'ta aynı fiyattan patatesi satmışız. Devam ediyoruz. Eylül ayına bakıyoruz arkadaşlar. Eylül ayında ne kadar patates satmışız? üç yüz kilo. Ne kadar kazanmışız? iki bin dört yüz lira. O zaman iki bin dört yüz lirayı üç yüz kiloya böldüğümüzde ha, burada sekiz lira olmuş. Yani zam yapmışız değil mi arkadaşlar? altı liradan sekiz liraya çıkarmışız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ekim ayındaki fiyata bakalım. Ekim ayında ne kadar kazandık?
beş, beş bin altı yüz lira para kazandık. Ne kadar patates sattık? sekiz yüz. O zaman patatesin fiyatı kaç lira arkadaşlar? yedi lira oldu. Demek ki Eylül ayında bir kilogram patates en pahalı fiyattan satılmış. Bakın Eylül ayında kaç liradan sattık Eylül'de arkadaşlar? sekiz liradan. En pahalı demek ki bir kiloluk patatesin fiyatı en pahalı hangi ay? Eylül ayında. En ucuz Temmuz ve Ağustos'ta altı liradan satılıyor. Zam yapılan ay diye sorarsa bize Eylül, indirim yapılan ay diye sorarsa Ekim. sekizden yediye indiği için indirim yapılmış. Uygulama dörde bakalım arkadaşlar. Bakın bir tablo var. Maden suyu tanesi dokuz lira, meyve suyu tanesi sekiz lira, ayran tanesi on lira, su tanesi beş liradan satılıyormuş. Bir lokantada bulunan içeceklerin birer tanesinin fiyatlarını gösteren tablo. Biz bu tabloyu arkadaşlar sıklık tablosu diyoruz kızlar. Bunun ismi sıklık tablosu. Tablo şeklinde ifade ediliyorsa. Bir gün içerisindeki içeceklerden elde edilen gelirin dağılımını gösteren daire grafiği, daire grafiğinde verilmiş arkadaşlar. Burada suyun açısını bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Ee, doksan derece, elli dört derece ve yetmiş iki dereceyi topluyoruz arkadaşlar. altı, on dört, yedi daha iki yüz on altı. üç yüz altmış dereceden iki yüz on altıyı çıkartırsak yüz kırk dört derece. Demek ki satılan ya da sudan elde edilen gelirin dağılımı arkadaşlar yüz kırk dört derecelik bir merkez açısına eşitmiş. Bu içeceklerden bir gün içerisinde toplam altı yüz liralık gelir elde ediliyormuş arkadaşlar. altı yüz liralık bir gelir elde edildiğine göre aynı gün toplam kaç içecek satıldığını bulun diyor bize. Bulalım. O zaman tek tek hesaplamamız gerekiyor. Şöyle hesaplayacağız. Su mesela kaç adet satılmış? Onu bulmak için hemen orantı kuruyorum. Diyorum ki altı yüz liralık satış üç yüz altmış derece ise yüz kırk dört derecelik açı kaç liralık satışa tekabül eder? Yani sudan ben kaç lira para kazanmış? Burada onu bulacağım arkadaşlar. Sonra bir suyun fiyatı kaç lira? beş lira. O beş liraya böldüğümde kaç adet su sattığımı bulmuş olacağım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum Nergis. altı yüz çarpı yüz kırk dört bölü üç yüz altmışa bölüyorum. altmışa böldüm burası on kaldı. altmışa böldüm altı. altı ile yüz kırk dördü sadeleştirirsem otuz altı olur. otuz altı mı olur? yüz kırk dördü altıya bölersem. Yok, yirmi dört olur. yirmi dört ile de onu çarparsam iki yüz kırk lira para kazanmışım ben burada.
iki yüz kırk lirayı ne yapıyorum arkadaşlar? Sattığım sudan kaç lira para kazanıyorum ben? beş lira. O zaman iki yüz kırkı beşe bölersem kaç adet su satmışım burada ben? Kaç? kırk sekiz adet su satmışım. O zaman yazıyorum. kırk sekiz tane su. Devam ediyorum. Aynı orantıları bakın. altı yüz lira üç yüz altmış derece ise maden suyunun açısı kaç? yetmiş iki. yetmiş iki derece kaç lira yapar diyorum. yüz kırk dördün yarısı değil mi? O zaman yüz yirmi lira kazanmış olurum. Ee, sadece bakın şuradaki açıyı değiştiriyorum. Buradaki yüz kırk dört yerine yetmiş iki yazıyorum. O zaman buradaki sayım kaç çıkacak? yüz yirmi lira. yüz yirmi lirayı maden suyu ne kadardı? dokuz. O zaman yüz yirmi lirayı dokuza bölersem, pardon, maden suyu sekiz liraymış, özür diliyorum. sekize bölersem kaç lira, kaç tane maden suyu satmış olurum?
Hocam maden suyu dokuz lira.
Maden suyu elli dört dereceymiş. Pardon. Tamam şey, e, meyve suyu, özür diliyorum. Maden suyu değil. Bulduğum meyve suyu yüz yirmi lira. Meyve suyunun satış adedi de sekiz lira arkadaşlar. yüz yirmiyi sekize bölersem kaç tane meyve suyu satmış olurum? on, on beş tane meyve suyu satıyorum. Yazdım. Meyve suyu on beş tane sattım arkadaşlar. Maden suyuna bakalım. Maden suyunun açısı elli dört derece. Şuradaki yüz kırk dört derece yerine ne yapacağım? elli dört derece yazacağım. O zaman altı yüz çarpı orantım ne çıkacak? altı yüz çarpı elli dört bölü üç bin üç yüz altmış yapacağım arkadaşlar. altmışa böldüm altı, altmışa böldüm on, altı ile elli dördü çarpı dokuz, doksan lira para kazandım. Maden suyu dokuz liraydı. dokuz liraya bölersem on tane maden suyu satmışım arkadaşlar. Ayrana geldim. Ayran doksan derece, üç yüz altı yüz lira. üç yüz altmış derece ise doksan kaç lira yapar? Buradan dörtte biri, altı yüzün dörtte biri yüz elli lira çıkar. Demek ki ayrandan yüz elli lira kazanmışım. Bir ayranı kaç liradan satıyorum? on liradan satıyorum. ona böldüğümde on beş tane de ayran satmışım arkadaşlar. Bunların hepsini topluyorum. Ee, on beş, on beş, otuz, yetmiş sekiz, seksen sekiz adet içecek satmışım arkadaşlar. Toplam seksen sekiz adet içecek satmışım.